Geldik.
Dal yarak
Dal yarak. Dalayrak. Dal, dal yarak.
Ben hayatımda bu kadar ama bir arada görmedim. Am.
One day you will have to answer to the children of the sky.
Hey guys, you wanna go scaring? You wanna go scaring?
What are you doing? What are you doing?
Old woman.
It is your coffee, and your total will be three dollars. Oh, um, is there a card maybe that you want to try? Here?
Evet.
Oh my God, Becky, look at her.
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar da bu kalıbı çakanın anası.
Biz ince telli az saçlı kadınlarız. Tabii ki saçlarımızı yıkadığımızın hemen ertesi günü yağlanıyor.
Biz yuvarlak yüzlü ve yanaklı kadınlarız. Tabii ki güzellik algıları yüzünden hayatımızın bir döneminde yanaklarımızdan nefret etmişizdir.
Bizler tarihin çocuklarıyız. Bir amacımız ya da yerimiz yok. Ne büyük savaşı yaşadık, ne de büyük buhranı.
What the fuck is that? What the fuck is that?
Hastane, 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 hastane. Cepa Kent Park hastane. Kaptanım bereketin hep bol olsun Camolokko.
Ne güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben.
You can walk like Ronald, Ronald McDonald, you walk like Ronald, Ronald McDonald, you walk like Ronald, Ronald McDonald, now walk like Ronald, Ronald McDonald, now walk like Ronald, yeah, Ronald McDonald, yeah, walk like Ronald, yeah, Ronald McDonald, yeah, walk.
Hell no. Come on, Wayne. To the no, no, no. Come on, come on.
Arkadaşlar çamaşır, bozulan çamaşır makinenizi çöpe atmayın. Hurdacıya vermeyin. Ben bunu böyle söktüm. Bunu da söktüm. İçinden kocaman bir kase çıktı. Bu kaseyi her yerde kullanabilirsin. İster kısır yap, ister bir şey yap. Ne yaparsan güle güle kullanın.
Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutu.
Rock, paper, scissors, shoot. Bro, come on.
Abrama Figaro, bravissimo, abrama Figaro, bravo, bravissimo, fortunatissimo, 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 per verità. La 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 la. A te fortuna, a te fortuna, a te fortuna non mancherà. Sono il factotum della città.
Patrz, co tam? Patrz.
Press it up against the top of your roof of your mouth.
Abi gençlere böyle anası babası motosiklet alıyor. Sonra kaza oluyor işte. Abim trafik canavarısınız.
Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak.
Hayri bu arada çok güzel mekan tercih etmişsin.
Benim ne kadar zevkli olduğumu unutuyorsun. Kaç yaşındaydın sen, soramadım.
otuz bir.
Tam sikilecek yaştasın.
Kalkın gidelim, benim tadım kaçtı.
Benim belli bir sesim yok. Bazen böyle çıkıyor.
Bazen
Anamı sikim, bazımı sikim.
Değişiyor.
Bak şimdi.
Pazartesi.
It's been broke too many times. I, I don't know what to believe. Because
Anneannemin kulağı duymuyor.
Abla diyorlar, yapma diyorlar. Çıkıp piyasayı birbirine katma diyorlar.
Bir de buranın uzunluğuna bak kanka.
Oğlum sen kime gittin? Kime tıraş oldun? Güven abi gitti, Güven abi. Muharrem mi?
Tıraş oldum da hayvan, ben erkek miyim?
Tamam, kime
Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak, kapıda kim var?
Abi bu ne kadar? Buraya kadar.
Yardım
Hı?
Mm-hmm.
Ya tabağın içinde kes, avradını siktiğimi ya. Tabak al da kes ya. Alacağım. Alacağım, alacağım, alacağım. Alacağım senin ha. Alacağım, alacağım.
Cê é louco, rapaziada. Eu achei que eu tinha cócega, mas a minha moto tem mais, ó. Curte, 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 curte.
Nasıl nasıl? Ay arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, hoş geldiniz. Arkadaşlar kombinimi size göstereyim mi? Bir dakika. Ay kombinim şöyle. Bakınız. Nasıl, güzel mi?
Tadı.
Sana alkış yok anca finger snap.
Sonra vay efendim, hocaları niye cart curt?
Ne? Ben kimsenin askeri değilim. Zaten onun emir eri olmak anlamına gelmiyor.
Olma potansiyeli de yok. Boş ver zaten, çok yorma ya. Atatürk'ün askeri olma potansiyeli yok.
Yanıyorlar şeyim, yanıyorlar ya. Vallahi hayvanlar yanıyor ya.
Sözleşmeli Er Kemal Aslan, Piyade Sözleşmeli Er Enis Budak, Piyade Uzman Çavuş Abdülkadir İyem, Piyade Uzman Çavuş Ahmet Arslan, Piyade Sözleşmeli Er Semih Yılmaz, Piyade Sözleşmeli Er Yasin Karaca, Piyade Sözleşmeli Er Çağatay Erenoğlu, Piyade Sözleşmeli Er Emre Taşkın, Piyade Teğmen Ramazan Günay, Piyade Uzman Çavuş Mehmet Selimkan, Piyade Uzman Onbaşı İsmail